Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Clash Royale oynayacağız. Clash Royale'de savaşlar yapacağız. Gördüğünüz gibi şöyle destemi göstereyim. Destem bu ve bilgisayardan oynuyorum Clash Royale'i. Umarım beğenirsiniz. Hadi şöyle birinci savaşımıza başlayalım. Sesini biraz kısalım. BlueStacks'ten çekiyorum. 9 level Karlinatör diye bir adam geldi. Bunda biraz kasıyor ya. Şuraya bir Valkyrie, şuraya da elit barbarlar atacağım. Silahşör gelmedi elime. Bilgisayarda olduğu için biraz kasabilir. Onun kusuruna bakmayın. Şöyle. Bir tane vurur musun? Hayır, vuramadı. Şöyle. Şuradan bir silahşör. Acele etti ya. Çok acele etti. İlla onu alacaksın değil mi? İskelet ordusunu atsaydı şimdi iskelet ordusundan eser kalmayacaktı. Kule vursaydı şu şeye. Boşa gitti Valkyrie ya. Bu adamı yenemeyiz. O golemi engelleyeceğiz, tamam. O golemi engelleyeceğiz. Al sana. Al sana. O golemi engelleyebildik mi? Şimdi sıra bizde. Çarpma hazırda. Hadi be. Hadi oranın. Hadi. Azaltın. Alın orayı. Evet, orayı aldık ve burayı vermeme çabasına düşmemiz lazım. Valkür Valkür. Vurmayın silahşöre, tamam.
Ha iyi, silahşör şimdi onu alacak. Burayı savunmam lazım. Tamam, artık alamaz. Artık alamaz, tamam. İlk maçımızı aldık arkadaşlar. Sinirlenme kardeş. Oha! Video şansına büyülü sandık düşürdüm. Kendimi tebrik ediyorum burada. Video şansına büyülü sandık düştü ya. Oo, iyiymiş. Şuraya hemen şöyle yazalım. Evet, ikinci savaşımıza girelim. 10 level bir arkadaş geldi. Ripper adlı. Biz de şunu şuraya kuralım. Evet, ne atacaksın? Ben iksirimde oldu yani, beklememe gerek yok. İskelet ordusu atar sandım, atmadı. İyi, binici oran canını azalttı. 5 level Valkür var adamın. Biz de şöyle yapalım. Ejderhaya vuramıyor. Kule vurursa çok iyi olur. Vuruyor tamam ejderhaya kule. 4 level ejderhası var. Bir tane vursa bayağı. Oo, yeter yeter, çok vurdu sen. Şöyle yapalım. Silah şöyle iksir dolunca atacağım. Dolmasın. Dolmadan önce de attım. Tamam. Onun yavruları sıkıntı oluyor. Tamam, onları da aldık zaten. Şöyle binicimizi yollayalım. Çarpmamızı da hazır tutalım. İyi, bir tane vurdu. Bir tane tamam. Bir tane bir tanedir değil mi? Ne atsam ki? Şuraya şunu yollasam ne olur? İskelet ordum var mı? İyi. Valkür sen şuraya gel. İyi, elit barbar bir tane daha vursaydım çok süper olacaktı. Sen de o balon geldi.
O cehennem kulesini çok yanlış yere kurdum ya. O ejderha oraya çok hasar verecek tahminen. Sen de şöyle git. Şimdi oraya cehennem kulesi gelmesini bekliyorum. O yüzden o kuleye şöyle gelsen. Evet, ikinci savaşımızı da aldık. Muhtemelen bir savaş daha yaparım. Sandık bölmelerim dolu olduğu için sandık düşmedi. Yarın değil. Bu ne zaman? Bu kaç saat açılıyor? 12 saate açılıyor. Yarın muhtemelen bunun videosu da gelir. Açılımı. Hadi biz bir savaş daha yapalım. Ve son savaşımız da bu olsun. 8 level karşımıza geldi. Game over diye. Game over. Şimdi iksirimiz doldu. Nereden atsam? Şuradan atacağım. Ha, tam tersine attık ya. Sinirlendi. Ben de sinirlendim. Sinirlenirim. Şöyle bir deste combo. Tahmin ettiydim bunu ya. Bu nasıl çıkartmış onu? Şu elektro büyücüsü oraya bayağı zarar verecek ama ben verdirmeyeceğim. Ahahaha. İki tane vurdu, yine de vurdu ya. Al sana. Şimdi ne atsam? Elit barbar şu dev attı. Biz de şöyle yapalım. İksirimiz dolunca şu ya da Valkür'ü mü atsam? Slasher at. Oo. Bu adam şey ya. Valkür'ü boşa verdik ona şimdi. Vurma ona ne olur. Evet. Hadi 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 binici, hadi binici, hadi binici. Minyon sürüsü atacak.
Aa, boşaltmayın onu. Evet. Mesaj geldi. Sonra bakarım. Ya şimdi kıvılcım olması şey oluyor, beni sıkıntıya düşürüyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tamam mı? Çok iyi geliyoruz. Böyle yapacağım. Bir de oraya Valkür. Vurma ne olur. Vurma. Ah be. Kıvılcıma bak be. Vurma oraya. Tamam. Dev attı. Bu adam <laughs> bu kuleyi almakta bayağı istekli yani. At abi, at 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 at. Biz oraya şunu atalım şöyle. İki tane olsa benim için o ya, onu düşünemedim bak. İskelet ordusu olduğunu düşünemedim. Hadi bu maçı alacağız. O Valkür boşuna gitti şimdi. Atsam mı çarpma ya da gerek yok. Oha, iskelet ordusunu da şey ettim ya. Oha, bu adam alacak bu kuleyi. Hadi ne olur verme. Hadi dayan. Dayan. Aa, gitti. Kule gitti ya. Kule gitti. Olsun, biz büyürüz, sandık düşürdük nasıl olsa da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Devamı için like ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.